Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatacağım. Üzerinize yapılmış olan büyü, muska ya da farklı sıkıntılar varsa bunları nasıl bozabileceğimizi göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı alın ve bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bütün büyülerin çözüldüğünü göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar bana. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cin büyüsünü anlatacağım. Cin büyüsü üzerinize musallat edilen bir büyüdür. Yani sizin her şeyinizin bozulması için yapılmış olan bir büyü. Bu işlem hakları bozar ve sizi tamamen kötü, olumsuz duruma düşürür. Böyle bir şeye maruz kaldıysanız nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki sorun problemler ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yaptığınızda üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzluk ne varsa hepsinin ortadan kalkması için gerekli yolları size göstereceğim. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz bana.